Welcome. Şşş. Küçük küçük. Aha. Gel lan buraya. Oh mis. Ben alayım. Çok güzel be. Çok iyi, çok iyi. Selamlar herkese, ben Shan. Bugün ormanda Olaf oynuyorum. Çok uzun bir süreden sonra bayağı bir uzun bir ara verdim. Niye bilmiyorum. Şimdi tekrar devam edeyim dedim. So üzgünüm. Şimdi invade'e gittik. Güzel bir kill çıkardım oradan. Olaf'ın başta kill alması çok iyi oluyor ya. Çok rahat, çok rahat oluyor yani. Şimdi bir iki kill daha alırsam yani oyun bitmiş oluyor. Olaf'la benim pek yapmadığım bir şey şu golemleri alıyorum. Çünkü Olaf ormana çok rahat dönüyor. Biraz da anlatayım Olaf'la nasıl dönüldüğünü falan. Geliyorum buraya, şunları alıyorum. Yani bu golemleri alıyorum ben. Tek orman şampiyonunda tek golem aldığım hero Olaf. Sonra build'lere biraz şey yapayım. Şunu bir keseyim. Erkenden level atladım ya. Beklemiyorum. Önce şu AD itemini alıyorum her zaman. Sonra Karabalta. Şu şey neydi o itemin adı? Tiamat. Önceden Tiamat falan alıyordum da sonra şey oldu. Fark ettim ki zaten ormanı çok rahat dönüyor Olaf. Tiamat'a gerek kalmıyor. O yüzden oradan direkt Karabalta'ya geçiyorum. Oradan da karşıya göre ilerliyorum. Şimdi oyun ilerledikçe ben zaten göstereceğim bir şeyler. Şöyle devam edeyim. Buradan hemen tapa çıkacağım. Lee Sin burada. Şöyle bir totem bırakayım ki adam eğer Yampiri almaya başlarsa gözüm onda olsun yani. Bu ne yaptı? Bu niye dive girdi ya? Tamam ya, aldım ben bunu. Q'mu almaya gideceğim. Çünkü ben özel bir ürün girdim. Adamı yavaşlattığında adama daha hızlı gidiyorsun. O yüzden Q'da yavaşlatıyor ya. Ben bunu da alırım ki. Devam devam devam. Ya Shen gelemedi ya. Shen gelse almıştık orayı da. Keşke çıksaydım. Neyse, iyi 3 kill'le başladık. Bu demek oluyor ki oyun bitti. İşte bundan bahsediyordum. Eğer Olaf oyun başında bu kadar kill aldıysa yani karşı takımın işi zor demek.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Şu TP attı. Base attırtmasaydınız keşke ya.
Çok geç. Hayır. Lan niye çaldın oğlum? Neyse ya, bir şey olmaz. Lee Sin buradan geçmiş şimdi. Ejder alalım ya. Da çaktırmadan nasıl alacağız? Arkada top varsa atlayıp alırım. Hı, güzel. Çok iyi. Hatta neyse neyse. Bizim bottakilerin canı yokmuş. Şimdi buradan ben bir döneyim buraları. Red'im çıkar o zamana kadar. Red'imi de alayım. Bir 6 olup tekrar tapa çıkacağım. Bu arada şöyle bir şey var. Olaf'ın canı ne kadar azsa saldırı hızı o canının %1 azlığına göre %1 artıyor. O yüzden orman yaratıklarını çarpı en son atmaya çalışın. Yani çarpı atmasanız da daha iyi. Saldırı hızı artması gayet iyi çünkü. Şuraya girersem çok güzel olacak. Gördüler beni ya. Burada totem var mıdır acaba? Gel gel. Çok geç ya. Tamam güzel, onu aldı. Onu da mı aldı? Yok. Senna bana erkenden Q'yu atsaydı çıkmıştım oradan da. Neyse, çok gereksiz bir hareket yaptım bu arada. Bırak lan onu. 6 oldum. Olmadım. Ha, delireceğim. Neyse şu Sylas'ı kıstıralım. O illaki buradan dönecek. Aa öl. Ya ölmedi değil mi o? Cana bak.
Çok güzel. Buraya mı geliyor? Buraya geliyor. Çok güzel. Aa, kaçamadım. Öldüm. Ya. Ya. O Lee Sin Blue'suna gelecek. Buna %100 eminim. Blue'su diyorum ya, Red'i. Ama o sırada Zed onu kesti galiba. Daha gelemeden. O beni görecek de. Ben yine gireceğim ya. Güzel. Şuradan da biraz toparlayayım da. Bir tık geri düştüm çünkü. Geliyor. Lan kule bana niye vurdu? Ya. Hadi. Şu Kled iyi ya. O Kled sıkıntı bir tek. Lan niye girdin? Gereksiz girdi ya. Oh. Zed iyi oynuyor ya. Sylas nerede? Tutun şunu. Güzel. Onu da alacağız ki. Ama Sylas nerede?
Lan! Ah çok güzel, çok güzel. Lux ultisi beklemiyordum birden. Şimdi Kled map'te görünmüyor. Her an gelebilir o yüzden. Lee Sin de. Ama ben onun Blue'sunu istiyorum. Var mı? Var. Çok güzel be. Ölmedim bir de. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İyi, kurtarıldım. Nice. Devam. O Lucian nereye gidiyor? Zed'e triple vermeye mi gidiyorlar? Tamam. Çok iyi toparladım burayı. Orada ne oluyor? Lux da iyi ya. İyi görüyor şeyi, map'i. Şu Kled'e ben bir gitsem. Kaç. Ya benim killim de o. O red benim. Hatta sen de benim olur musun? Neyse. Red için ben niye flash attım ya? <laughs> Ya boş bir flash'tı. Bu ne yapıyor lan? Çok iyi. Niye öyle bir hareketler yaptı anlamadım. Beni kulenin altına falan atmaya çalıştı galiba da. Öl artık. Öldü. Cık, ölmedi. Şuradan biraz can alayım. Kled niye report?
Sen de gel. Çok güzel. Öleceğim. Gel lan buraya. Ya. Bu oyun çok hızlı bitti ya. İyi aldım ondan da asistimi. Bu ne abi? Bu oyunda herkes iyi. Hiçbir olayımız kalmadı ki. Neler oluyor? Ya birine yaklaşabilsem, bu arada 5K param varmış. Birine yaklaşsam W'dan can çekeceğim de yaklaşamadım ya. İyi iyi. Bayağı param varmış. Şuradan bir ölümün dansı. Tamam yeterli. Lux'ın skill'leri ne kadar değişik şu kostüm. E'sini Q sandım. Kaç. Öldü ya. Ölmedi mi? Çok güzel. Aha ölmedi lan. Ah çok iyi be. Devam Alev. Aa Lucian. Gel gel gel. Sen benden niye hızlısın ya? Niye TP geldi oraya? Kled. Bana gel aferin. Adama Shen ultisi geldi lan. Sen bir öl. Sana da geleceğiz sana da. Lee Sin çok çalıştı mı acaba şu ultilere?
Ya penta penta ne olur ya. Bayağıdır penta atmıyorum. Gel buraya Lucian. Gel buraya ya. Çok ayıp ettim. Geber bak bana öldü. Bir penta yaz ya. Ah. Adam yanlışlıkla tutturdu ha. Ne oluyor oğlum ya? Bu kadar mıydı? Arkada bir Lee Sin vardı da o base attı sanırım ya. Sen beni bir bırak. Boş yere öldüm ya. Ben niye kaçmadım ki abi? Salağım ben ya. Lucian para veriyor mu acaba ya? Bir gideyim bakayım. Sylas da geliyor. Önce bir şunu keselim. Bu ultileyecek sanırım. Aa, ultilemedi. Evet. Gel şuraya be. Niye flash attı ki? 2. Devam. Üstten kaç ne olur. Kaç üste kaç. Bak buradan geliyorsun atlıyorsun. Dön, dön oradan. Hayır. Ulti denedi Shen ultisi. Bitti ya oyun. Kısa sürdü. Ben bir dördüncü ejderi alayım. Lan. Ucunda durdu. Güzel. O kule de açıldı zaten.
Ya çok şey bitti ya. Herkes kastı bu maç. Değişik oldu biraz. Ben tankım zaten. Hasar değmiyorum. Gelecek misiniz? Şöyle vura vura. Neyse. GG. İzlediğiniz için teşekkürler. Biraz boşladım farkındayım ama telafi edeceğim, devam edeceğim. Bu arada video önerileriniz şunu hiç söyleyemiyorum ya. Video önerilerinizi yorumlarda bekliyorum ve bay bay.